Merhaba arkadaşlar. Biz bugün kızlarla pijama partisi yapacağız. İşte yastıklarım. Bu yastığım çok şirin. Bunu çok seviyorum ve çok iyi savaş yapılır. Ortaya biraz yiyecek bir şeyler koyalım. Meyve sularını da koyalım. Tamamdır. Güzel bir film de ayarladım. Aa, geldiler.
Merhaba tatlım. Bizi davet ettiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim Barbie. Buyurun buyurun.
Oo, her şey ne kadar da güzel hazırlanmış.
Kızlar, geldiğinize göre film açalım.
Aa, dur dur dur. Ya hemen oturup film mi izleyeceğiz? Ya evet evet. Filmi sonra izleriz. Bu yastık ne güzelmiş. Hop. Ya Selfie. <laughs> Tatlım. Sen ne gülüyorsun bakayım? Al. <laughs> Al, al bakalım. Al sana. Al, al. <laughs> Ya ben yemeyeceğim, dur. <laughs> Hadi bakalım, hazır mısın?
Hem de çok hazırım.
O zaman 1, 2, 3. Al, al bakalım sana. Al. <laughs> Ay, yeter kızlar yeter. Çok yoruldum. Ay ben de.
Of, evet kızlar, beni de çok yordunuz.
Aslında kızlar şimdi film izleyebiliriz.
Tamam Barbie'cim, hemen açıyorum.
Aa, romantik film çok güzel. Bence bunu yatağımızda izleyelim.
Tamam, hemen yatakları hazırlayayım. Kızlar, yattıysanız filmi başlatıyorum.
Tamam. Maria, Maria, lütfen beni dinlemelisin. Aa, Leonardo, seni bir türlü anlamıyorum. Ah Maria, artık seninle sonsuza kadar birlikte olabiliriz. <laughs> Ay çok romantik. Öyle değil mi Ebrunur? Pişt pişt, uyumuş. Hani bakayım. Bak bak, aklıma ne geldi. Hadi gel ona güzel bir şaka yapalım. Sabah kalkınca çok şaşıracak. Şaka mı? Tamam. Barbie çok boya sürme, yazık. Ay yok, sadece ufak bir şeyler çizeceğim.
Sabah şoka girecek. <laughs> Ne yaptın öyle? <laughs> Neyse tatlım, hadi iyi geceler. Ay. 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 Stefin kalk tatlım. Tamam. Ebrunur uyan, sabah oldu. Ay. Sen mi yaptın bana bunu? Hayır, sen yaptın bana kesin. Hayır canım. Of.
Kızlar, sabah şokuna kim girdi bakalım?
Ebrunur, alacağın olsun senin ya. <laughs> Ama çok komik olmuş o. Çıkar değil mi?
Çıkar çıkar.
İyi hadi bakalım. <laughs>